Merhaba sevgili dostum, arkadaşım, İlyumm Fal kanalıma hoş geldin. Evet, kahvemi senin için içtim, niyetlendim ve kapattım. Her zaman olduğu gibi. Bakalım evrenden bize ne gibi mesajlar var, ne gibi öngörüler var, ne gibi kararlar almamız gerekiyor, ne gibi cevaplar bulmamız gerekiyor. Sen de hazırsan sevgili dostum ve arkadaşım, dostlarım, arkadaşlarım diyorum hatta. Hazırsan ve niyetini, dileğini, isteğini dilediysen başlayabiliriz. Evet, açıyorum. Haydi bismillah. Evet, içimiz yine biraz darlanmış, dertlenmişiz. Aydınlanma başlıyor ama şöyle biraz zorlayarak bu dertleri akıtmaya çalışalım. Haydi bakalım. Evet, dertlerimiz, sıkıntılarımız parçalar halinde akıp gidiyor ve aktı. Çok güzel. Çok da zorlamadı bizi ve aktı. Çok güzel, çok şükür diyoruz. Sevinç gözyaşımız da var burada. Sevgili dostum, sen de bakabilirsin. Şöyle çevireyim. Burada sevinç gözyaşlarımız var bu arada. Hadi bakalım. Buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört tane telefon konuşmam var. Çok aydınlık ve temiz telefon konuşmaları bunlar. İstediğin haberleri alıyorsun. Hatta beklediğin ve istediğin haberler diyebilirim. E, hayırlısıyla sana geliyor. E, ve bu haberlere dayanarak kararlar veriyorsun, kararlar alıyorsun. Burada çok güzel bir kılıç çıkmış. E, kesin bir yanıt, kesin bir cevap alıyorsun. Aynı zamanda sen de e, kesin bir karar veriyorsun diyebilirim bir durum hakkında. E, bu kılıç hem e, olayın ciddiyetini gösteriyor hem de acil karar verilip e, artık çözümün ortaya konmasını gösteriyor kesinlikle. Bir an önce kararını vermen gerekiyor sevgili dostum. Burada bir kadeh çıkmış, kutlama var, e, zafer var, meşale var aynı zamanda. Bu meşale tamamlanan bir işi gösterir. Zaferle yine tamamlanan bir iş, e, bir durum oluşuyor. İşle ilgili özellikle e, bir yükselme ya da istediğin pozisyona gelme, istediğini elde etme şeklinde olabilir. Bu arada bu e, kılıçtan bahsetmiştim. Biraz stresli bir dönemden geçiyor olabilirsin. N harfi çıkmış yanında. E, Niğde'nin N'si olarak kodlayayım ben sana. Bir de C harfi var. Ceyhan'ın C'si diyelim.
Evet, e, verdiğin karar senin özgürlüğünü e, elde etmeni sağlayacak bu arada. Maddi manevi anlamda özgürleşmeni sağlayacak bir karar veriyorsun. E, çok da güzel bir balığın var fincanın dibinde ama biraz vakti var. Bu balığın senin ellerine ulaşması için, gelmesi için biraz daha vakit var. Hiç e, acele etme, biraz daha sabret. Ee, sadece stresten ve e, sinirden uzak duralım. Duygusal çıkışlardan uzak duralım. Ee, hedefine ulaşmaya çok çok az kalmış diyebilirim. Burada yine bir e, harf görüyorum. U harfi var. Umut'un U'su. Aynı zamanda S harfi, yani e, Sivas'ın S'si, Songül'ün S'si olarak kodlayayım ben e, sizlere sevgili dostlarım. Bu arada ezan okunuyor. Hayırlı güzel günlerimiz olsun inşallah diyorum. Evet, iki tane çok güzel yolumuz var. İki tane çok güzel kapımız var. Ee, bu kapılar e, sen karar verdikten ve sabrettikten sonra peşi sıra açılıyor sevgili dostum. E, laf söz dedikodu biraz çıkmış, biraz laf kalabalığı var burada. Gereksiz insanların gereksiz lafları diyelim biz bunlara. Hiç e, kafana takma, sen yoluna devam et, kararlarına devam et. Çünkü önün çok aydınlık bir şekilde e, belirmiş durumda ve yükselme var burada. Canını sıkacak insanları lütfen geride bırak. E, zaten özgürleşmeden bahsetmiştim sana. E, bu özgürleşme maddi manevi anlamda bir özgürleşmeydi. Birçok insanı da geride bırakıyorsun diyebilirim. Hayırlısı olsun inşallah. Burada yıldızlar akıyor hayatına. Yeni hayatına yıldızlar akıyor. Bereket geliyor. Yine bir bolluk müjde e, durumları var. Hayatına gelen güzellikler var. Çözümler var. Hayatından giden insanlar var ama ferahlama var. Rahatlama var. Burada sen çıkmışsın sevgili dostum, arkadaşım. Ee, çok güzel bir duruma, bir şeye imza atacaksın. Dua ettiğin, e, gönülden, kalpten istediğin bir şeye kolaylıkla ulaşacaksın. Ee, burada ben sen olarak düşünüyorum. İstersen erkek ol, ister kadın ol, fark etmez. Beni dinleyen sevgili dostum, bu sensin. Ee, Senin niyetlerin ve isteklerin, hayallerin gerçeğe dönüşüyor diyebilirim. Ee, sadece çevrende bir, iki, üç kişi var. Bu akraba olabilir büyük ihtimalle. Seni aşağı çekmeye çalışan, e, seni bunaltmaya çalışan, alışmış olduğun hayatta e, kalmanı sağlamaya çalışan, yani e, hayatını değiştirme, değiştirince ne olacak ya da bunu yapınca ne olacak gibi gibi e, seni çekemeyen ve seni e, senin ilerlemeni istemeyen insanlar e, var diyebilirim. Bunlardan uzaklaşıyorsun. Bunlara lütfen dikkat et. Bu üç kişi büyük ihtimal e, akraba olabilir. Bu arada kalp çıkmış. Çok güzel de bir kalbim var. E, kalp ve balık yan yana çıkmışlar. Kısmetli bir durumun gerçekleşebilir. Bir evlilik müjdesi, evlilik kararı özellikle e, gerçekleşebilir. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah diyorum şimdiden. Bunun da haberi var burada. Ve hayatına jet hızıyla biri geliyor. Bu kalbin üstünde çıkmış. Ee, eğer hayatında bir kişi yoksa, sevdiğin biri yoksa jet hızıyla biri geliyor. Ummadığın yerden. Eğer hayatında biri varsa e, ve ilişkiniz yine de inişli çıkışlı devam ediyorsa daha da iyiye gidecek şekle bürünüyor. Yani level atlıyor diyebilirim. E, bir üst seviyeye taşıyorsunuz ilişkinizi. Evlilik kararı olabilir, beraberlik kararı olabilir. E, bir üst e, seviyeye taşıyarak ilişkinizi taçlandırıyorsunuz diyebilirim. Burada bir dört rakamı çıkmış. Ayın dördü, on dördü, yirmi dördü veya dört gün sonra dört hafta içinde gibi bir durum var. Bir karar vereceksin ve senin için güzel vakitler olduğunu söyleyebilirim. Hakkında hayırlısı olsun inşallah diyorum. Beklediğin haberler peşi sıra geliyor demiştim. E, bu haberlerin ikisi üzerine harekete geçeceksin. Bu kararını e, çevrendeki herkese de duyuracaksın. Böyle de bir göz aydının var. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Ay, burada çok güzel bir ağaç çıkmış. E, artı harf çıkmış. H harfi. Hatay'ın H'si. Ve iki kişi çıkmış. İki kişi beraber. Ee, bir uzlaşma, bir anlaşma ve artık e, Evet, bu sevdiğin insan da olabilir. Sevdiğinle beraber yeni bir hayata, yeni bir yola adım atma şeklinde de olabilir bu durum. Buradaki kuş da bunun habercisi olabilir. Yani içi ayrı güzel çıkmış, dışı ayrı güzel çıkmış diyebilirim fincanın. Ee, burada H harfi çok anlamlı ve manidar geldi. Hayatına uyuyorsa lütfen hayatına göre yor bunu. İki kişinin e, bir araya gelmesi ve e, kendi yollarını seçmeleri, büyük bir karar, köklü bir karar verilmesi anlamına da geliyor bu. Hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah diyorum. Tabağa geçiyorum sevgili dostum, arkadaşım. Bakalım tabağımızda bizi neler bekliyor. Hop, dileğimiz de kabul oluyor. Çok güzel. Evet. Çok güzel bir şekilde maddi manevi kolaylıkla dileğin, isteğin kabul oluyor diyebilirim. Hane içi, hane dışı olarak bir koşuşturmaca var burada. Bir göz var. Kem bir göz var. Kem gözlerden uzak olalım inşallah. Mutlaka dualar oku sevgili dostum. Mutlaka e, nazar duası oku kendine. Çok göze geliyorsun. Çok merak ediliyorsun. E, senin böyle yaptığın her şeye merak eden insanlar var. Burada yine sevinç gözyaşlarım var. Hane içinde dediğim gibi bir hareketlilik var. Bir taşınma olabilir büyük ihtimalle. Ev değiştirme, mekan değiştirme olabilir. Ve hane ikiye ayrılmış olabilir. Yani sen evlenip başka bir eve çıkıyor olabilirsin ya da evden ayrılıyor olabilirsin şeklinde de yorabilirsin. Ama bu güzel, aydınlık bir ayrılma, kolaylıkla olacak bir ayrılma gibi gözüküyor burada. Burada bir ayrıca bir kadın çıkmış. Saçları yukarıdan bağlı, topuzu olan bir kadın. Ee, kendi kararına, kendi yoluna doğru ilerliyor bu. Bu senin kendin olabilirsin sevgili dostum, arkadaşım. Ee, eğer beni dinleyen e, arkadaşım sen erkeksen bu senin hayatındaki bir kadın olabilir. Eşin olabilir, kardeşin olabilir, ablan olabilir gibi gibi. Bunu çoğaltabiliriz ama haneden ayrılan, gönül rızasıyla ayrılan giden bir insan var burada. Ferahlıkla ve temiz, temiz bir şekilde diyoruz. Diyorum hatta bu mesajı veriyorum. Anahtar çıkmış burada, çok güzel bir anahtarım var. Bak tam parmağımın ucunda. Burada da bir kalbim var. Çok güzel, temiz, minnak ve e, beyaz bir kalp. E, demek ki kalbinin kapıları açılacak artık. Hem hane içi hem hane dışı olmak üzere lütfen kalbinin sesini dinle, hislerini dinle. Ee, bazı durumlar açığa kavuşacak, bazı soru işaretlerin e, cevap bulacak ve kalbinin kapılarını açacak e, biri hayatına geliyor diyebilirim. Ya da açmayı bilmeyen biri varsa artık e, açmaya çalışıyor, senin gönlünü hoş etmeye çalışıyor diyebilirim.
Bu şekilde söyleyeyim. Burada evet, bu sensin. Eline asanı kaldırmışsın ya da bir başarı, bir zafer, bir kupa. Evet, bir kupa, bir madalya şeklinde söyleyebilirim. Ee, başarını ilan ediyorsun, herkese gösteriyorsun. Zafer benimdir artık diyerek gücünü gösteriyorsun ve bütün hane halkına özellikle e, kendi varlığını ortaya koyuyorsun. Ben artık güçlüyüm şeklinde. Burada bir altı ya da e, altı, evet altı, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, altılı vakitler özellikle senin karar vermen ve e, bu zaferi kutlaman için, adım atman için uygun vakitler olacak. G harfi de olabilir aynı zamanda. Giresun'un G'si olarak ben kodlayayım bunu. Gülay'ın G'si de olabilir. Bu şekilde daha açıklayıcı olsun. Ee, burada bir insan eli kolu dolu geliyor, hediyelerle geliyor. Bir e, böyle bir balon diyeyim. Bir, bir kişi, hediyelerle gelen bu kişi ayrı, farklı bir insandan bahsediyorum sevgili dostum. Bu farklı bir insan e, senin yakınında olan fakat sürekli seni pop poplayıp e, balon gibi, hani bir balon uçurmaya çalışan, balon şişirmeye çalışan, yani içi boş konuşmalarla sürekli kafanı şişiren biri var. İçi boş konuşmalarla sana ümit veren biri var. E, lütfen buna dikkat et. Yani burada bir balon çıkmış. E, her duyduğuna inanma. Mutlaka e, öncesini sonrasını araştır. İçini dışını araştır derim sana. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, bu durumda e, kolay kolay kimseye de güvenmeyelim diye de bir mesaj göndermiş olalım. Evet sevgili dostum, arkadaşım, anlık olarak almamız gereken mesajlarımız bunlarmış. Anlık olarak e, bakımımız bu kadar. Ve şimdi bana bir soru sor lütfen. Soruna karşılık tarot kartlarımız nasıl mesaj verecek? Evet, şu an beni dinlemekte olan sevgili dostum, arkadaşımın sormuş olduğu soru için bir mesaj kartı istiyoruz lütfen. Haydi bismillah. Hazır mısın sevgili dostum? Buradan hemen şu şekilde açıyorum. Buradan alasım geldi.
Hayır diyor. Ne dilediysen ateş grubu enerjisiyle bir şey için acele edeceksin. Acele karar verme lütfen. Ee, Aslan burcu enerjisi çıkmış. Ateş grubu enerjisi, Aslan, Koç ve Yay enerjisi özellikle tartışmalar, rekabet, gerilim, mücadele, e, kazanç ve zenginlik sanki e, kazanılıyormuş gibi değnek beşlisi acele edilen bir durum var. Lütfen bu konuda e, çok aceleci olma. Biraz daha bekle. beş rakamı çıkmış. Beşli vadelerde olabilir. beş kişi arasında olabilir. E, şu an için hayır cevabını veriyor ama şu an için hayır ya da neden hayır? Buradan bir kart daha çekelim bakalım. Hmm, şeytan kartı. Evet, ee, bazı yanlış giden şeyler olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Oğlak Burcu enerjisi geldi. Toprak grubu. Boğa, Başak, Oğlak şeklinde ayın on beşi ya da on beş gün sonrasını sana işaret ediyor olabilir. Hayır dedi. Acele etmeyeceksin. beş kişi arasında rekabete girdiysen, bir plan yaptıysan lütfen dikkat et. Çünkü senden e, yani sana karşı kötülük yapmak isteyen e, bazı insanlar çevrende olabilir. Ya da sevdiceğinle ilgili düşünüyorsan, bu niyet e, sevgilinle ilgili ise lütfen dikkat et. Her söylenene inanma. Daha dikkatli ol e, ve iç sesini dinle, kalbinin sesini dinle. Şu an sevgili dostum ne yapmalı? Sonrası için evet. Eğer sabırlı olursan, kalbinin sesini dinlersen sevgili dostum, sonrasında sana bir evet cevabı geliyor. Kupa dokuzlusuyla isteklerin, niyetlerin, dileklerin, her şey ama her şey mutlulukla, rahatlıkla, güven içinde, uyumla, memnuniyetle, zafer ve başarıyla seni bulacak ve senin olacak. Yeter ki sen sabırlı ol. Çevrendeki insanlara lütfen dikkat et. Bu yeni edindiğim bir ya da yeni tanıştığım bir sevgili olabilir, yeni tanıştığım bir arkadaş olabilir. Sana sözler, vaatler vermiş bir insan olabilir kandırmak için. Sakın lütfen kanma, şu an için inanma, e, kalbinin ve iç sesinin sesini dinle. Hislerine güven lütfen. <clears throat> Bu arada yine sesim gidiyor. <laughs> Çok pardon diyorum. Affedersiniz. E, lütfen iç sesine güven ve e, acele karar verme. Sabırlı olursan şayet e, güzellikler, dileklerin bir bir gerçekleşecek. Güzellikle ve kolaylıkla olacak diye de mesajlar gelmiş durumda. Evet sevgili dostum, arkadaşım.
Beni dinlediğin için öncelikle çok ama çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi sağlıkla, sıhhatle, bolluk, bereket içinde, sevgiyle, hoşgörüyle, e, saygıyla öncelikle ve insanlığımızı asla kaybetmeden iyilikle, güzellikle kalalım. Ee, biz iyi insan olalım, iyi şeyler düşünelim, dualarımızı eksik etmeyelim. Ee, Allah her şeyden üstündür, Allah kerimdir diyoruz. Ee, olan her şeyin bir sebebi vardır. Ee, mutlaka tevekkül edelim. Ee, olaylar karşısında sabırlı olalım. Enerjimizi olumsuz anlamda kullanmayalım. Ee, kötü niyetlerle lütfen iyi olmak da kötü olmak da bizim elimizdedir. Kolay olana kaçmayalım. Ee, sabırlı, sakin ve duyarlı olmaya çalışalım. Olaylar birbirine zincirleme mutlaka bağlıdır ve her şeyin bir sebebi vardır diyorum. Sevgiyle hoşça kalın.